Bu ilçede Dilovası'nda da bir o kadar kökümüz var. Biz köksüz değiliz, köklüyüz. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda öleceğiz. Ama eğer biz bu topraklarda hayat bulacaksak bu devlet bizim dilimize, kimliğimize, her şeyimize saygı duymalıdır. Bu devlet beni karayollarında çalıştıracak ama benim aracım olmayacak. Bu devlet beni inşaatlarında çalıştıracak ama ben gecekondularda yaşamımı sürdüreceğim. Bu devlet 5 yıldızlı otellerde kendilerine ve yandaşlarına hayat sürdürecek ama ben bu otellerde sadece hizmetçilik yapacağım. Bu devlet benim paramla eğitim verecek, Türkçe eğitim verecek, diğer halkların diline, kültürüne saygı göstermeyecek. Vallahi ben de bu devlete saygı göstermem. Bu devlet sizin babanızın çiftliği değil. Siz bu halkın diline, kültürüne, kimliğine, inançlarına saygı göstereceksiniz. Hepimiz Türk değiliz, hepimiz bu topraklarda tek kimlik değiliz. Bizim farklı kimliklerimiz var. Hele hele bu Orta Doğu'da yaşayan Araplar, Farslar, Türkler, kardeşim siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz bize bu kadar zulüm ediyorsunuz? Bizim Türk halkıyla bir sorunumuz yok. Ama hepimiz varlığımız niye Türk varlığına armağan olsun? Yani sizi bizden daha kutsal kılan nedir söyler misiniz? O elinizde kutsal kitapla gidiyorsunuz Kürdistan'a. Gidip buralarda projelerinizi sunuyorsunuz. İstanbul'da dün izledik Başbakanı, Cumhurbaşkanlığı hangi projelerle yeraltı, yerüstü, efendim denizin altından ne projeler geçirdiğini, hızlı trenlerin. Ama senin Kürdistan'da da zulüm politikaları ve elinde Kürt halkını oyalamak için kutsal kitapla geliyorsun. Şimdi bu kutsal kitap, bakın, eğer bu kutsal kitaptakileri harfiyen uygulamış olsaydın bu topraklarda Kürdün de, Laz'ın da, Çerkez'in de, Abazan'ın da, Ermeni'nin de, Rum'un da, Ezidi'nin de bu topraklarda senin kimliğin kadar yasalar ve anayasa düzeyinde güvencesi olurdu. Ama sen bunu yapmıyorsun. Sen bütün kimlikleri tek kimliğe hapsediyorsun ve gelin bize biat ediyorsun. Şimdi mesela bu Sayın Cumhurbaşkanı çok yakın bir tarihte bir ihtilalci vardı, adı Kenan Evren. Kürtler diyor bigor bigor herre bigor gor.
Şimdi bu adam bu topraklarda bu adam ihtilal yaptı. Orduyu arkasına alarak halka zulüm politikaları uyguladı. Türkiye'de, Kürt'e de zulüm politikaları uyguladı. Genç yaşta, yani daha 18 yaşını doldurmayan gençlerin yaşını büyüterek idam etti. Ne diyordu? Onun döneminde işkence görmemiş bir tek Kürt yoktur, vicdanlı bir tek Kürt. İşkence, vicdanlı bir tek Türk işkence görmemiş yoktur. Bu adam öldü. Herkes arkasından işte beddualar ediyordu. Bu üç siyasi parti AKP, CHP, MHP'de dönüp diyordu ki üç parti dönüp ne diyordu? Diyordu ki bu adamın cenaze törenine gitmeyeceğiz. Peki bu doğru ama bu adamın anayasasıyla bu ülkeyi yönetiyorsun. Bu adamın siyasi partiler yasası ve seçim kanunuyla bu ülkeyi yönetiyorsun. Aa bakın, Kenan Evren'in ruhu buralarda dolaşıyor. Çünkü seçime gidiyoruz. %10'luk baraj Kenan Evren'in getirdiği. Siyasi partiler yasası, seçim kanunu onun. Kandan kanunlar, kandan anayasa Kenan Evren'in. Peki niye değiştirmediniz? Aradan 30 küsür yıl geçti. Niye değiştirmediniz? Değiştirmezler. Çünkü onlar da bu kandan kanunlardan besleniyorlar. Onlar da bu retçi tekçi anayasadan besleniyorlar. Şimdi biz Allah'ın izniyle 7 Haziran akşamı nasıl bundan birkaç gün önce Kenan Evren'i tabuta koyup toprağa gömdüysek, biz yeni bir tabut yapacağız. Yeni bir tabut. Bu tabutun içine anayasayı, bu tabutun içine siyasi partiler yasasını, bu tabutun içine %10'luk barajı ve bu tekçi inkarcı partileri ve kandan kanunlarını hepsini bu tabutun içine koyup hep birlikte Kenan Evren'in yanına gömeceğiz. Var mısınız? Ey Allah yardımcınız olsun. Bakın, şimdi bu siyasi partiler, biz nerede miting yapıyoruz? Ne kadar zor koşullarda halkımızın verdiği 3-5 kuruştan götürüyoruz. Ama bu siyasi partiler hazineden şu son seçimde tam 531 trilyon para aldılar. Peki haram olsun, zehir-i zıkkım olsun onlara. Şimdi bu parayı siz tarlada çalışıyorsunuz. Siz nerede çalışırsanız çalışın.
Ödediğiniz vergilerden toplanan paralar. Bu paraları alıp götürüyorlar. Üç siyasi parti kendi arasında bölüşüyor. Sonra dönüp diyor ki ya bu Kürtlerin, bu Türkiye demokrasi güçlerinin neyi eksik? Aha bunun içinde kavga edilir. Biz işte haksızlığa boyun eğmediğimiz için. Peki bu ülke senin babanın çiftliği midir? Sen devletin imkanlarıyla o uçaktan inecek, bu uçağa bineceksin. O helikopterden inecek, bu helikoptere bineceksin. Bir tane başbakan yetmeyecek, bir de Cumhurbaşkanıyla çıkıp alanlarda bize karşı kampanya başlatacaksınız. Peki ben de size soruyorum. Ey benim halkım, kimliği, inancı ne olursa olsun, vicdan sahibi olan bütün halkım. Peki biz bunlara mecbur muyuz? Biz mahkum muyuz? Bu ülke onların babalarının ülkesi midir? Bu kadar bize zulüm ederken biz de sizler için bu kadar emek, bu kadar bedel ödüyorsak biz niye birlik oluşturmuyoruz, onlara 7 Haziran'da ders vermiyoruz? Şimdi bakın, bunlar o kadar düşmanlar ki bütün halklara düşmanlar. Bir tek onlar ve onların yandaşları var. Kobani'de Kürtler, Araplar, oradaki Türkmenler, oradaki Ezidiler, oradaki Süryaniler ne yapmıştılar bu Türkiye'deki yöneticilere? Ne yapmıştı ey analar? Ne etmişti Kobani'deki insanlar gidip o IŞİD denilen o çetenin toprağına mı saldırmıştı? Hayır. Gidip namuslarına el atmıştı? Hayır. Orada masum halklar yaşıyordu kendi topraklarında. Bu IŞİD çeteleri ağır silahlarla gelip saldırı düzenlediler. Ve bu silahların bir kısmının Türkiye'den gittiğini artık herkes biliyor. Ve hala onlar da çıkıp diyordular ki Kobani düştü düşecek. Vallahi bir şey söyleyeyim analar babalar. Öyle evlatlara sahipsiniz ki sizin eliniz öpülür. O IŞİD çetelerine sizin çocuklarınız Kobani'de nasıl bir ders verdi, nasıl? Nasıl bir ders verdi? Sizin bu çocuklarınız var olduğu müddetçe kimse size zulüm edemez. İşte biz bu topraklarda bir daha bu çocukların ölmemesi için direniyoruz. Benim yukarıda Allah şahidimdir ki Ağrı'ya gidiş seferim, gidiş nedenim bu topraklarda kan olmasın. Ne mevki, ne makam, ne vekillik, ne belediye başkanlığı benim için bir istikbal değil ve olamaz da. Benim için istikbal olan bu topraklarda yaşayan bütün halkın evlatları, adı gerilla olur, adı polis olur, adı asker olur.
Hiç kimsenin ölmemesidir. Bunun için çaba sarf ediyoruz. Bu topraklarda kan olursa, bu topraklarda çatışma olursa, barış olmazsa çocuklarınız ya asker olacak ya gerilla olacak. Gidip ölecekler ve bu topraklarda 40-50 bin insan 30 yıl içerisinde öldü. Bir daha bir tek insanın ölmemesi için işte Halkların Demokrasi Partisi'nin büyük bir güç oluşturması lazım. Bunların karnı tok, bunların bir derdi yok. Bunların çocukları gidip oralarda ölmez. Ben bir şey söyleyeyim. Aramızda muhakkak polisler vardır, aramızda muhakkak asker vardır. Siz de akıllıysanız, vicdan sahibiyseniz, siz de gelin bu partiye oy verin ki bu topraklarda barış sağlansın, siz de ölmeyin. Siz gelin bu topraklarda büyük bir birlik oluşturun ki buralarda halklar barış ve kardeşlik içerisinde yaşasın. Öyle ki ön bahçemiz ve arka bahçemiz bütün farklı renklerden oluşsun. Farklı kimlikler, farklı inançlar hayat bulsun. Biz parti olarak diyoruz ki bu topraklarda yaşayan bütün halklar, bütün kimlikler bizim kimliğimiz. Bütün inançlar bizim inançlarımız ve başımızın üzerinde yeri vardır. Onun için bu kadar renkli bir buluşmada herkesin yer alması gerekir. İnsanlık adına yer alması gerekir, geleceğimiz için yer alması gerekir ve bu topraklarda demokratik bir hayatın, cumhuriyetin inşa edilmesi için yer almalıdır. Bizim bütün derdimiz, biz Türkiye'yi hukukun ve huzurun ülkesi yapmak istiyoruz. Hukuk ve huzur varsa hayat vardır. Eğer bu topraklarda hukuk yoksa, huzur yoksa vallahi hiçbirimiz mutlu olmayız. Onların mutluluğu var. Onlar bu topraklarda asla bedel ödemediler. Bütün iktidarlar bu kan deryasından kendilerine iktidarlar yarattılar. Bunların çocukları asla o savaşa gitmedi. O savaşta hiçbir şeylerini kaybetmediler. Döndüler zaman zaman fukaralık edebiyatı yaptılar. Mazlum ve mağdur olduklarını söylediler. Neydi mağdur ve mazlumlukları? Aman diyordu, bizim kızlarımız türbanlıdır, okuyamıyordu. Ama biz onlardan daha çok türbanların hukukunu savunduk. Peki sizin çocuklarınız türbanlıydı, gönderdiniz hepsini Amerika'da, Avrupa'da okuttunuz.
Ama sizin erkek çocuklarınızın kafasında türban yoktu. Onlar da Amerika'da okuyordu. Onlar da Avrupa'da okuyordu. Ve sizin çocuklarınız savaşa gitmedi. Onlar eğitimlerini tamamlayıp geldiler buralarda. Sizi bütün şerefimden temin edeyim. Şu anda başbakana, cumhurbaşkanına, bakanlara hepsine dönün deyin ki biz sizin çocuklarınızı Ağrı'ya vali yapacağız. Muş'a vali yapacağız. Evlerinde bırakın daha askere göndermeye, evlerinde akşam başlar yas tutmaya, anneleriyle babalarıyla yas tutmaya, benim evladım nasıl Ağrı'ya vali olur diye. Ama sen yoksul Anadolu çocuklarının hepsini alıp dağlara gönderiyorsun ve öldürtüyorsun. Ve o ölümden, kandan iktidarlar yaratıyorsun. İşte onun için diyorum ki bizlerin kaderi ortak, biz mazlumların ve mağdurların kaderi ortaktır. Buradan açık ve net olarak söylüyorum. Bir gerillanın ölümüne ne kadar üzülüyorsam bir o kadar bir askerin ve polisin de oralarda hayatlarını kaybetmesine bir o kadar üzülüyoruz. Aha yakın bir tarihte, daha bundan yani bir ay önceydi, 11 Nisan'da gördünüz. Ağrı'da bir tuzak kurdular. Orada onlarca asker ve gerillanın tuzağa düşüp ölmesini istediler. Ve çatışma çıktı, 4 asker yaralıydı. Ben de Ağrı dışındaydım. Derhal valiyle yaptığım görüşmede arkadaşlarım, oradaki partili arkadaşlarım ve belediyeden arkadaşlarımız o çatışma alanına gittiler. Öylesine ki biz bu barışa sevdalıyız ki hiçbir arkadaşım ölümden tırsmadan çıkıp çatışma alanına gittiler ve orada bir arkadaşımız yaşamını yitirdi. Yaralı askerleri sırtlayarak alıp ta Ağrı'ya kadar getirdiler. İşte Kürt halkının barışa, kardeşliğe özlemi budur. Sizden de beklentimiz budur. Bunlar sizin dostunuz değil. Bunlara yıllardır oy verirsiniz ama bunlar emin olun size tepeden bakarlar. Bakmayın bu seçimde buralarda sizden birilerini 9. bilmem 10. sıralara koymuşlar. Kürtler diyor ki zor gizere ki. Yani bizden dolayıdır ha, bakın bir Kürt'ü koyduk. Peki ben sana soruyorum. Ama 2011 seçimleri, 2007 seçimleri burada bir tek Kürt var mıydı? Hayır. Vekil oldu mu? Yok. Manisa'da 18 tane milletvekili var. Sadece 400 bin Muşlu var. Bir tane Kürt aday var mıydı? Yok. İzmir'den var mı? Yok. İstanbul'dan var mı? Yok. Sayabilir.